Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda yine kalbinle başla oyunun kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle çekmemiz lazım.
Odamda Yok, yok.
Sonra pembeli gelecek. Mavili de onu getirecek. Olmadı, niye? Bir dakika, yapılıyordu.
Balım, balım.
Allah Allah, burayı nasıl yapacağız acaba?
Şükür anladılar.
Beyinsizler ya.
Lan?
Arkadaşlar ben şu hani mavilinin altında olan çubuk var ya, oradan devam edecekmişiz oraya kadar. En son gördüm. Kız orada kaldı.
Ne yaptı yani? Sadece bir dokunuş yaptı.
Çünkü dibinde durdu Hamza.
Gelemiyorum. Hadi gel.
Çüş.
Allah, ben anladım.
Yavrum ne anlaması?
He, anlamamış. Ben malım.
Gerçekten de malsın. Merak etme.
Yani ne oldu?
Tamamdır. Şimdi
Mavi şunun üstüne yok.
Ha. Ha tamam, anladım. Sen biraz buraya geç.
Sonra yer değiştirmeniz lazım. Nasıl? Nazi.
Geçtik buraya. Şimdi pembe değil mi?
Aa, evet aynısını yapacağız. Tamam, anladım. Ben kaldığım yerden devam edeyim çünkü zamanımız tükendi. Tamamdır. Bunda da ölürsem hepsini yapacağım. Anladıysanız. Ya da anlamadıysanız öldükten sonra yapacağım ya. O zaman anlatırım. Al işte. Hiç konuşmadan yapacağım.
Nazi.
Değişmiyor, değişmiyor. Oyunda bozukluk var.
İnternet geliyor.
Oh. Hadi.
Hadi be.
Yaptım.
Şükür be. Değil mi?
Evet.
İnşallah. Oradan nasıl geçeceğim? Ne geliyor?
Şükür.
Ana üste geldi. Aha.
Aha, en sevdiğim yere geldik. Pembişten başlıyoruz.
Pembiş. Şu basılıyor kendisi.
Basılmıyor ki, ona biz basacağız. Yanıp sönüyor. Oyun kasıyor. Aha, arka plan sallanıyor.
Ama bu mavi bunun altına koyup zıplasan olmaz mı?
Ya.
Ya, tamam.
Dırırın.
Mavi bunun içinden geçebiliyor.
Yani içinden geçebiliyorsa yani.
Aa, şu kalp geçemiyor. Heh. Zıpla. Oldu. Bu çok kolay oldu. Çok kolay oldu bu.
<laughs> Kızı götürdü.
Ama çok kolay oldu bu.
Oo! Buna da ikili mi basacağız acaba?
Evet. Ama ikili basmamız lazım.
Bu arada ben bazılarını internetten baktım. Bunlara bakmadım.
O sizin düşünceniz kumandan. Elbet bir gün geldiğiniz yere döneceksiniz.
Bence bak internet geldi.
Aa, tekli de basabiliyoruz. Yani ikimiz de basabiliriz.
Benimle iyi geçinmenizi tavsiye ederim Ömer Efendi. Sana zararım dokunabilir. Duyduğuma göre epey mala mülke sahipmişsin. Haşa! Mülkün sahibi Allah'tır. Bizler sadece bekçisiyiz. Yani senin malına el koyamaz mıyız? Bizler gelip geçiciyiz çorbacı. Kalıcı olan yalnız Allah'tır. Malı ben beklemişim, sen beklemişsin. Ne çıkar? Görüyorum seninle anlaşamayacağız Ömer Efendi. Kapılarımı duymuyor. Öğretmen hanım gelsin. Onunla konuşacağım.
Baba oyunun adı ne?
Heart Star. Ay buradan inemiyoruz. Aa, yapamadım.
Beni emretmişsiniz.
Emir değil, rica ettim matmazel.
Abla direkt indi.
Oturun lütfen.
Çok korkunçtu.
Ay, az kalsın atlıyordum.
Ben bu oyunu çoktan biliyorum.
Evet, sizi dinliyorum.
Kuvayi Milliye çetecilerinden Tahsin'le ilgili
Çoktan biliyorsan neden biliyorum, bilmiyorum falan filan dedin.
Nişanlısıyım.
nişanlınızı çok mu
İyi.
Kardeşim geç, kardeşim geç, geç.
seviyorsunuz?
Geç kardeşim.
Cevap vermiyorsunuz. Bizde genç kızlar böyle sorulara cevap vermezler kumandan.
Şimdi sıra bende.
Öyle mi? Peki nişanlınızla haberleşiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Çocuk alayım.
Hayır.
O halde nişanlınızın uğradığı felaketi bilmiyorsunuz.
Geç kaldığımız zaman arkadaki arka plan sallanıyormuş, onu öğrendim.
Yalan söylemesini beceremiyorsunuz kumandan.
Sizin gibi tahsilli güzel bir kız nasıl oluyor da bir hayduta bağlanabiliyor, hayret doğrusu.
Ya zıplamıyor karakter.
Haydut sıfatı size daha uygun bir şey.
Hayır matmazel. Ben askerim, vazifemi yapıyorum. Bu madalyaları boşuna takmadım.
Tahsin Bey de askerdir, o da vazifesini yapıyor.
Ne zamandan beri sizin kadar akıllı ve cazibeli bir insanla karşılaşmadım. Arada sırada gelip sizi görmek, konuşmak isterim matmazel.
Bunu yapmayın kumandan. Memleketimin arifleri böyle ziyaretleri hoş görmez.
Peki matmazel. Nasıl isterseniz öyle olsun.
Tamam.
Bakın biz ne medeni insanlarız. Benden istediğiniz bir şey yok mu?
Var kumandan. Okulu işgal etmişsiniz. Madem ki medenisiniz, emrediniz okulu boşaltsınlar. Çocukların eğitimi geri kalmasın.
Daha üstüne çıkmadan oldu.
Arzunuz derhal yerine getirilecektir. Ayrıca evinizin çevresindeki askerleri de çekeceğim. Allah'a ısmarladık.
Tamamdır.
Yunan kumandanını da avucunun içine aldı.
Bir sözüyle evinin etrafındaki askerleri kaldırdı. Manda yüzünün içine bakıyor. Bundan böyle bu
Hayır ya, çok az kalmıştı. Ben yapayım arkadaşlar. Evet, yaptım şu anlıkla. Ne olur bunda da ölmeyeyim, o kadar yaptım. Ya. Ben tamamını yapacağım. Tamamdır, yaptım arkadaşlar.
Ali abi, ben senin bacın
Çok zormuş bu. Çünkü level 20 60'a kadar var.
Deli kişi.
60'a kadar hepsini göstereceğim size.
Ablası, arkadaşı, maskotu Aziz'im ben. <laughs> Mutluyum. Hem de çok mutlu. Halimden anlamıyor musun? Mutluyum size.
250 gram karides verir misin Karagöz?
Karagöz.
Çok
Değil mi?
Hayır, değmedim bile.
Ne tür besteci.
Bir zamanlar kara gözlü, yaramaz, balık kokan bir kız sevmişti.
O benim işte. Kokla bak. Senin kara gözlü, balıkçı güzelim.
Gelsene oğlum.
Azizem, artık seni sevmekten korkma.
Niye?
Oraya nasıl çıkacağım? Heh, çıktım.
Allah.
Biliyor ama ameliyat iyi para. Sana daha iyi bir iş bulsam şöyle bol paralı bir iş.
Hani nerede o günler? Onlara yanında bir işimiz var, ben kendim bulurum Hacı Bey amca.
Benim oğlana oyun oynayacağız.
Kabul ediyorum ama para için değil, babamın hayatını kurtarmak için. İnşallahınızla aramızı bakacağız.
Rica ederim, gölge etmeyin, başka ihsan istemem.
Sevsem de evlenemem seninle.
Ya sonra gitme mi?
Koca işte. Yaşlı bir adamdır ama iyi bir insan.
Cilveli kız birazdan TV4'te.
Ben anladım.
Farklı, renkli. Anlamaya çalışın matmazel.
Bu nasıl bir şey?
Bubble test. Saç. Hadi. Şimdi bunun üstüne mi çıkacağım?
Hoca hanım, hoca hanım.
Hayır ya, çıkıyordum.
Yaptılar. Hayırdır?
Aa, ikisi de düştü.
Tahsin Bey bana bu mektubu göndermişti. Çok mühim bir şey.
Ha. Kırmadım yaptım. Çok sürekli.
Hayatın tam da içinde olacağın yeri, bilgiyi keşfetmeye ne dersin?
Ben geri gelirim. Ya hak.
Burada sayısız alanda en iddialı bölümleri bulacaksın.
Ya.
Hangi bölümde olursan ol, üstün olanaklardan yararlanacaksın.
Bu ne? Öleceğim mi ben?
Tamam.
Öğrenerek, paylaşarak dolu dolu yaşayacağın bir hayat burada seni bekliyor.
Hayır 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 hayır.
Çünkü
Oh,
Ben geri
yapabileceklerini
çok
nasıl
keşfetmek için İstanbul Bilgi Üniversitesi var.
korktum. Son arkadaşlar bu da.
Ya hak.
Aşırı
Şükür. O bölüm bayağı zormuş.
Hızlandırsam mı acaba burada?
Dedemin işi Fun Show TV'de.
Tamam, ben de Ya hak.
<laughs> Yok. Şimdi oradan nasıl gideceğiz?
Öldüm ben. Nasıl yapayım?
Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.